Herkese selamlar. ALTINORDU Yeni Malatyaspor karşılaşması. Az önce videosunu çektim ama beğenmedim çünkü unuttuğum önemli bazı şeyler vardı. Bu sebepten tekrardan çekme gereği duydum. Diğerini silip de ALTINORDU üst üste üç maç kazandı. dörtte dört yapmak için Yeni Malatyaspor sahasında konuk etti. ALTINORDU kötü oynuyor, kazanıyordu çünkü ilk iki maçta rakipleri kırmızı kart gördü. Bir kişi eksik kaldı. Bunu kullandı, galip geldi. Birine de penaltı kaçırdılar. Bu sayede galip gelmeyi başardı. Yeni Malatyaspor da birazcık tersi gibiydi. Gerçi deplasmanda Bandırmaspor gibi şampiyonluk adayı takımı iki sıfır yendi. Sonra iyi oynadığı Göztepe maçında çok iyi oynadı ama mağlup oldu. Penaltı kaçırdı bir tane de. Tabii Malatyaspor ümit veriyordu. ALTINORDU galibiyetlere rağmen ümit vermiyordu. Yeni Malatyaspor'u ümitlendiren şeylerden biri oyunculardı. Transfer tahtası kapalı, transfer yapamadı. Geç, geçen seneden kalan oyuncularla devam etmek zorunda kaldı. Ama tabii ki bazı önemli oyuncuları da var. Özellikle Haki gibi hızlı oyuncusu var. Ali Male var. Bu iki oyuncuyu durdurması zor. Topu aldıkları zaman, boş alan buldukları zaman zor durdurulur. E, tabii öyle olunca Yeni Malatyaspor'un sisteminden biri defans arkasına atılan toplardır. En çok gole gidebileceği, en çok gol atabileceği sistem o. Tabii ALTINORDU'nun da buna dikkat etmesi gerekirdi. ALTINORDU kötü oynuyor dedim. Geçen yıllara nazaran her geçen yıl birazcık daha kötüye gidiyor. Bu sezon teknik direktörü de değişti. Yardımcı hoca Ufuk Kahraman geldi. Tabii bakıyoruz ALTINORDU ilk paslan kaleden çıkmayı Türkiye'ye getiren takımlardan biri denebilir. Sonradan işte bunun çözümünü bulmaya çalıştılar. Tam sağ pres. Bu sefer de ALTINORDU sağ ve sol orta sahanın kenarlarına taç çizgisiyle kesiştiği yere birer oyuncu koydu. Kaleci buraya uzun oynayarak topu pasla çıkarmayı başardı. Tabii bu sistem herkes tarafından öğrenildi. Farklı bir şeyler bulması gerekirdi ALTINORDU'nun. Yeni bir yaratıcı bir şey bulunamadı. Ve öyle olunca da bu sistem tamamen yok oldu. E, tabii bunun sistem yoksa yapmanız gereken şey çok koşmak, savaşmak, güçlü olmak. Bunlar yapılmıyor. Bir geçen hafta yapılır gibi oldu. O kadar. Bu hafta da onu bekliyorduk, göremedik. Başka ne olacak? Hızlı oyuncuların olacak. Hızlı oyuncusu yok. Geçen senelerde o kanatlar, bir tarafta Murat vardı, hızlı oyuncu Murat Uçar. Diğer tarafta Şimdi karıştırıyorum. İkiz oyuncusu vardı. Tabii bir süredir yok. Sanırım Fenerbahçe'ye gitti. Oradan yine birinci lige Gençler Birliği'nde olsa gerek. İster neyse. Yani iki kanadında da hızlı oyuncular. Bunlar ofansa yardım eder. Hemen geri döner, defansa yardım ederdi. Dinamik bir kanatları vardı. O kanatları iyi kullanırdı. Orta sahada iyi pas yapan oyuncular vardı. Bunların hiçbiri şu anda kalmış değil. Ne kanatlardan yeterince bindirme yapıyor, sürat var. Ne orta sahada iyi pas yapıyor. Tam tersi çok kötü paslaşmalar, çok kötü hatalar mağlup olmasına neden oluyor. Yeni Malatyaspor dediğim gibi son haftalarda bir çıkış vardı. Futbolu ümit veriyordu. Bunu da tabii ki Altınordu deplasmanında sürdürmek istiyorlardı. Maça aslında Altınordu birazcık daha iyi başladı. Pozisyon olarak daha çok pozisyon buldu. Ahmet İlhan'ın bir topu direkten döndü. Kaleciyle karşı karşıya bir pozisyon var. Kaleci çıkıp açıyı kapattı. Gol önlemeyi başardı. Buna karşın Yeni Malatyaspor ilk yarı pek fazla bir pozisyon bulamadı ama ikinci yarıya golle başladı. Defans arkasına uzun top oynandı. Tabii hızlı oyuncuları var dedik Yeni Malatyaspor'un, onlara güveniyor. O güvendikleri oyuncu değil de sahneye Doğukan Emeksiz çıktı. Defans arkasına bir koşu, kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yaptı. Kaleci de kalesinde kaldı. Bir çıkayım açıyı daraltayım ya da birden oyuncunun üzerine gideyim. Kaleye yaklaşmışken birden oyuncunun üzerine koşsa oyuncu yakın mesafede iki ayağını birden hareket ettireceği için hem açıyı kapatır hem ne tarafa vurursa hızlı, hız, kısa ve hızlı adımlar atacağından sağa ve sola daha iyi atlayabilir. Refleksleri daha iyi olabilirdi. Ya da oyuncu çok yaklaştığını görüp çalım atmaya kalkardı. Kaleye yakın mesafede denk gelmişse çalım uzun gidebilir, köşeye gider ya da out'a gider. Bu pozisyondan faydalanamayabilirdi. Ama o kalede kalmayı yeğledi. Doğukan da uzak köşeyi boş gördü ve oraya topu gönderdi ve takımını kırk sekizinci dakikada bir sıfır öne geçirdi. Bu da tam Malatyaspor'un isteyeceği bir şeydi. Çünkü Altınordu gol atmak için ileriye daha çok çıkacak ve kalesinde golü görecekti. Gerçi yani bu kırk sekizinci dakikada da Altınordu'nun öyle ta orta sahaya kadar defansını çıkarması, derinlik yapmaması ilginçti. Yeni Malatyaspor'un silahları olduğunu söyledik. Herkes biliyor. Ona rağmen o kadar çok ileriye çıkmaması lazımdı defansın. Çıkınca hızlı oyuncusu yok. Doğukan'a kimse yetişemedi. Aldı götürdü, golünü attı. altmış altıncı dakikada da geri pası oynarken Altınordu'lu oyuncu Osman Haki araya girdi. Haki aldı. Kaleciyi geçti. Golünü attı. altmış altıda skor iki sıfıra geldi. Bu da Malatyaspor'u rahatlatmıştı. Altınordu'nun pozisyonları vardı. Ama tabii ki bunları gole çevirmeyi başaramadı. Çok uzaklardan, neredeyse otuz metreden Buğra'nın şutu, top yere çarptı, havalandı, ağlarla buluştu. Kaleci orada aslında topu kucağıma gelir diye bir hare- hareket yaptı. Sanırım orada top fazla sekti. Tam bilemiyorum ama büyük ihtimalle orası birazcık daha kale önleri kelleşiyor. O da birazcık kelleşmeye başlamıştı orada kale önü. Şimdi top çime çarptı mı biraz yükselir. Toprağa çarptı mı çok yükselir. E, tabii ki orada kaleci kucağını açtı. Kucağını beklerken top yanından daha fazla yükseldi ve ağlarla buluştu. Tabii ki ona dikkat etmek gerekiyor. Antrenman yaparken genelde bazı antrenmanlarda bir naylonumsu bir şey serilir. Üzeri ıslatılır, kaygan, top hızla oraya çarptırılır. Kaleci o kayganlıkta da reflekslerini geliştirsin diye. Yani böyle değişik antrenmanlar vardır. Sen kendi sahanda oynuyorsun, o kendi sahanı iyi bilirsin. Eğer top oradan çok sekiyorsa orada antrenman yapman lazım ona göre. Gerekirse toprakta antrenman yapacaksın, topu sektireceksin. Betonda yapacaksın gerekirse topun nasıl sektiğini daha iyi anlayabilmek için kendini hazırlayacaksın. Oradaki kalede top nasıl seker bilmek gerekiyor. Bunları ona göre hareket etmek gerekiyor. Dediğim gibi Altınordu yine kötü oynadı. Ne istek ne arzu vardı. Savaşmak yoktu. Pas, çok pas hatası yaptı. Bu pas hataları rakibe yaradı tabii. Kaptı toplarla hızlı hücuma çıktı. Pozisyonlar buldu. Üçünü attı ve maçtan üç sıfır galip ayrıldı. Şimdi tabii burada istatistikler de bazı şeyleri destekliyor. Dedik ya Altınordu, Yeni Malatyaspor daha çok defans arkasına oynar. Kaptı toplarla hızlı gider. Öyle de oldu. yüzde altmış Altınordu oynadı. yüzde kırk Yeni Malatyaspor oynadı. Malatyaspor tabii hızlı hücuma çıkacağı için, atakları çabuk sonlandırdığı için topla oynama oranı düşük oldu. Ama tabii kaleye daha hızlı giden, daha çabuk giden, daha etkili giden daha çok pozisyon bulur. yüzde kırktan oynayan Yeni Malatyaspor yirmi bir tane kaleye toplam şut çekmiş. Altınordu bunun üçte biri, yedi tane çekebilmiş. yüzde altmış oynaması, oynamasına rağmen. İsabet oranında da bayağı bir fark var. ikiye on bir Malatyaspor'un üstünlüğü var.
Başarılı paslarda Altınordu daha fazla, bayağı bir daha fazla başarılı pası var. Çünkü kendi yarı alanından yavaş çıkıyor. Alt, tabii Yeni Malatyaspor'da defansına geliyor. Bir kendi yarı alanına çekiliyor. Orada karşılıyor. Kendi, bu da Altınordu'nun daha fazla pas yapmasına neden oluyor. Daha fazla topla oynamasına. Daha rahat pas yaptığı için de yüzde seksen pas başarı oranına ulaşıyor. Ama tabii hızlı çıkan takım daha çok pas hatası yapar. O da yüzde yetmiş ikide pas başarı oranı Yeni Malatyaspor'un kalmış oluyor. Kornerlerde ilginç. Altınordu'nun bir tane bile korneri yok. Buna karşı Yeni Malatyaspor altı tane korner atmış. Ortalar aslında birbirine yakın on ikiye dokuz, isabetli ortalarda üçe üç. Tabii bu neyi gösteriyor? Malatyaspor daha fazla orta yapmış ama yeterince, yani şuttaki üçte bir oranı kadar değil. Daha az, bir birbirine yakın. Çünkü Yeni Malatyaspor kanatları çok fazla kullanmıyor. Hızla ileriye çıkıyor. Az adamdan çıkıyor. Daha çok şutla kaleye gitmeye istiyor. Az adamlı olduğu için kaleye direkt gidiyor. Rakibi de eksik yakaladığı için tabii ki şut atmak daha normal. Bu da tabii ki Yeni Malatyaspor gelecek için ümit verdi. Altınordu küme düşme adayı olduğunu bir kez daha gösterdi. Böyle giderse işi bu ligde çok ama çok zor. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor Altınordu'da. Onu da nasıl değiştirirler bilmiyorum. Yeni transferler mi yapılacak? Fazla transfer yapan bir takım değil son zamanlarda Altınordu. Çünkü maddiyat onlar için önemli. Maddiyatı hiçbir şekilde aşmaya, borçlanmamaya çalışıyorlar. Bu sebepten dolayı da ayaklarını yorgana göre uzatıyorlar. Diğer takımlar gibi borçlanayım, nasıl bir şekilde seni öderim deyip de geleceklerini tehlikeye atmıyorlar. Ondan sonra görüyoruz Yeni Malatyaspor örneği gibi borçlanıyorlar. Borçları ödeyemiyorlar. Ödeyemeyince transfer yapamıyorlar. Transfer yapamayınca küme düşmemek için uğraşıyorlar. Birinci ligdeler. Süper Lig'den birinci lige düştüler. İkinci lige düşmemek için uğraşıyorlar. Hedefleri o. Ama oynadıkları futbol güzel. Fakat yeterli değil. Birazcık daha güzel oynaması gerekiyor. Yeni Malatyaspor biraz çıkış yaptığında zaten hemen hedef takım olur. Ondan oynayacak takımlar özel önlemler alır. Ona göre sahaya çıkarlar. Bu da Yeni Malatyaspor'un gerilemesine neden olur. Birazcık daha tabii ki bazı şeyleri değiştirmesi gerekecek ligde tutunabilmek için. Şansı da kötü oynayan bir Denizlispor olması, Gençler Birliği'nin performansının düşük olması, Erzurum'un kötü olması, Altay'ın da transfer tahtasının kapalı olması, bunlar Yeni Malatyaspor'u birazcık daha ümitlendiren durumlar. Gelecek haftalarda neler olacağını göreceğiz. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.